Bırak sözlerin yükselsin, sesin değil. Çiçekleri yeşerten yağmurdur, gök gürültüsü değil. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Kaç dil bildiğin önemli değil. Gönül dili bilmektir insanı değerli kılan. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. Elhamdülillah. Sen toprak gibi alçak gönüllü olmaya bak. Gör o zaman o gönül toprağından nasıl renk renk güller açılıyor, baharlar yeşeriyor. Sevinçlerde, hüzünlerde misafir gibidir, gelip geçer. Marifet nedir bilir misin? Taşlara bakan gözlerin çiçekleri görmesidir. Ya Rabbi, bildir de ben beni bileyim, beni bilen ben ile kendime geleyim, benim bensizliğim ile ben seni bileyim, seni bilmeyen beni ben neyleyeyim? Ya kırdığın kalbi Allah seviyorsa bilemezsin, bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Su hiçbir vakit taştan korkmaz. Ey gönül! Varlığı en güzel anlatan yokluktur. İnsan kaybedince anlamaz mı elindekilerinin kıymetini? Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil. Güzel bakan güzel görür, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayattan lezzet alır. Mevlana Hazretleri. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Şu dünyayı dolaştım, giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm, ne fakiri aç. Eğriyi kendinde arayan doğruyu kalbinde bulur.
Mevlana Hazretleri der ki, kederimi ben seçmedim, Rabbim ikram etti. Elhamdülillah. İyiyim desem yalan olur, kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi, belki o zaman kalbim kurtulur. Duam belli, duyan belli, gerisi takdiri ilahi. Bu dünya yaptıklarımızın yankılanıp yine bize döneceği bir dağdır. Şükür etmedikten sonra dünyaları yesen ne fayda? Şükürle başladıktan sonra bir kuru ekmek değmez mi dünyalara? Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşkın. Ey benim beşeri aldanışım, ben seni kalbime koyana sevdalıyım. Geminin yüzmesi için suya ihtiyacı vardır. Ama su geminin içine dolarsa gemi batar. Gemi için su ne ise Müslüman için de dünya odur. Sahip olduklarına şükretmeyi bilmeyenin kaybettiklerine isyan etmeye hakkı yoktur. Bir gün gelir, açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Hayat öyle bir sır ki önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerek. Aslında farkındayım hayatımdaki sahte varlıkların. İstesem bir anda temizlemesini de bilirim. Ama bunca sahteliğin benim samimiyetime ihtiyacı var. Mevlana Hazretleri. Her zevki sefa bir anlıktır. Nefret ve kinin ertesi pişmanlıktır. Her canlıya vardır ölüm, insan ölür ama asıl ölmeyen insanlıktır. Ey gönül! Sevgi itirafı anlamında çok süslü laflar duydum ama hiçbiri mahcup bir suskunluk kadar tesirli değildi. İyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara fakat kusur arama. Bazı insanların yüzüne dikkatlice baktığınızda çiçekleri görmekle kalmazsınız, çiçeklerin kokusunu da duyarsınız. Ben Ömer Hançeri.
Allah'ım, hayalime bile günah girmesin. Bana temiz bir zihin ve temiz bir gönül ver. Amin. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Sabret. Gerçek aşkı bilen bir kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmek istedim. Ama bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. İnsanın kanadı gayretidir. Her olayı hayır bil, her geceyi kadir bil, her geleni Hızır bil. Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Aşkının varlığında öyle yok oldum ki o yokluk binlerce varlıktan daha hoştur. Sükûtun da bir sesi vardır, onu duyacak yürek lazım. Şems-i Tebrizi. Mevlam için neyse değerim, işte ben, işte ben o kadar ederim. Eden kendisine eder, yapan bulur ve çeker. Unutma, kazanmak koca bir ömür ister, kaybetmeye ise anlık gaflet yeter. Kendinizi geliştirmek için öyle çaba harcayın ki başkalarını eleştirmeye zamanınız kalmasın. Sözün en güzeli, söyleyenin doğru söylediği, dinleyenin de yararlandığı sözdür. Fakirim diye ne üzülürsün? Aklın başında ve desteksiz ayakta durabiliyorsan en zengin kul sensin, bilmez misin? İnsan sabır ile insandır. Sabır ise sırdır, ardır, sınavdır.
Nehir gibidir insan, sadece yüzeysel bilinir. Derinliklerinde ne saklar, ne fırtınalar kopar söylemez, sadece sessizce akar ve gider. Hayat bir nefestir, aldığın kadar. Hayat bir kafestir, kaldığın kadar. Hayat bir hevestir, daldığın kadar. Hayat avucundaki su gibidir. Sen tutmaya çalıştıkça o akıp gider. Sıkıntılar gecedir, dinlen, kederlenme, sabah elbet olacaktır. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizdeki o güzel iyi niyetlerimizi kabul eylesin inşallah. En güzel duadır bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua. Sizler de o güzel dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer beğenirseniz videomuzu dostlarınızla paylaşmayı unutmazsanız bundan çok mutlu olurum. Bir de şöyle küçük bir hatırlatma. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Her zaman, her daim bizden haberdar olmak adına zili açabilirsiniz. Allah, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Selametle inşallah.